Öğretmenlerim merhaba. Ee, çemberin analitiğini anlatacağım şimdi. Ee, tabii e, hocalarım eğer sizler dinlemek istiyorsanız bunu, e, bundan önceki Y K S grubuna anlattığım çemberin analitiğinde on tane videom var. Önce onu dinleyeceksiniz. Ondan sonra buradan itibaren başlamanızı tavsiye ederim. E, çünkü Y K S ile ÖABT'nin e, ortak olduğu durumlar vardı. Orayı anlattım. E, eğer isterseniz e, çember analitiğini dinlemek istiyorsanız eğer buradan sonrasında sizler dinleyebilirsiniz. Ama önce o ilk on videoyu dinlemenizi tavsiye ederim. Evet, şimdiki başlığımız şu: nokta ile çemberin konumu. Ee, verilen çember denklemi önce sıfıra eşitlenir. Yani bir nokta acaba çemberin içerinde mi, dışında mı, üzerinde mi diye hani onu merak ediyorsak eğer, önce çemberin analitiği hani denklemi verildiği zaman önce denklemi ne yapacağız? Sıfıra eşitleyeceğiz. Yani x eksi a'nın karesi, x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eksi r kare eşittir sıfır. Önce denklem sıfıra eşitlenir. Zaten hani genel denklem verirse x kare artı y kare artı dx artı ey artı f eşittir sıfır şeklinde denklem verildiği zaman zaten denklemi sıfıra eşitlenmiş. Sonra bir A noktası verilir. Bu noktayı götürüp denklemlerde yerine yazarız. A noktasını götürüp denklemlerde yerine yazdığımız zaman bir P sayısı gibi bir sayı bulduğumuzu düşünelim. Yani noktayı yerine yazdığımız P gibi bir sayı bulduk. Eğer P sayısı P sayısı sıfırdan büyük ise nokta çemberin dışında olduğunu düşünmeniz lazım. Yani A noktasının çemberin dışında olduğunu düşünmeniz gerekiyor. Eğer P eşittir sıfır ise nokta çemberin üzerindedir diyeceğiz. Nokta çemberin üzerindedir. Eğer P'miz sıfırdan küçük ise nokta çemberin içinde olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Bu şekilde yorumlar yapacağız. Evet, dediğim gibi arkadaşlar noktayı denklemde yerine yazıyoruz. Bir P sayısı bulacağız. P'lerimiz şu şekilde eğer olursa sayımız pozitifse dışında, eşitse üzerinde, eğer küçükse çemberin içinde olduğunu düşünmemiz gerekiyor. P sayısına A noktasının çembere göre kuvveti denir. Bazen soru böyle de karşına gelebilir. Kuvveti nedir derse eğer noktayı denklemde yerine yazdığın zaman çıkan sayı biz kuvvet diyoruz. Burada arkadaşlar güzel olan bir şey var. Hani biz bu P sayısını kök içine aldığımız zaman, P sayısını kök içine aldığımız zaman bize teğet parçasının uzunluğunu veriyor. Teğet parçasının parçasının uzunluğunu verir. Yani çemberin dışında bir nokta verildiği zaman çizilen teğet parçası kök P şeklinde bulunur. Teğet parçasının uzunluğunu biz kök P ile buluyoruz. Evet. Analitik düzlem, evet, çemberin kuvveti dedik, bu bilgiyi verdik. Geldik örneklerimize. Analitik düzlemde A noktası ona on noktasından çemberin içinde teğet parçasının uzunluğunu bulunuz. Şimdi örneğimiz şu. Daha doğrusu biz bunu iki farklı yoldan çözüm yapabileceğiz. Denklemimiz x eksi ikinin karesi artı evet, x eksi ikinin y artı beşin karesi, y artı beşin karesi eşittir altmış dört. Noktamız ise A noktası A noktası eksi bire bir olduğunu söylemiş. Şimdi ben noktadan çemberin dışında, nokta çemberin içinde olup olmadığı ile ilgili hani zaten soruda ne demişti bizden? Çizilen teğet parçasının uzunluğu bunun zaten nokta çemberin dışında olması gerekir. Çemberimiz şu. Merkezini biliyorum. ikiye, ikiye eksi beş noktası. Şimdi A noktasından şu A dersem eğer A eksi bire bir. Evet, birinci yol diyorum. Birinci yol. Hani olur da formülü unutursanız bu yolu kullanabilirsiniz. Şimdi merkezden teğete dikmeler gönderilir. Yarıçapın sekiz olduğunu biliyorum. İki nokta arası uzaklıktan şurayı bulabilirim. Yani şuraya eğer O dersem O A arası uzaklık kök içerisinde hani eksi birden evet. Eksi birden eksi birden ikiyi çıkarsam dokuz karesini alsam birden otuz altı analitik düzlemde on on noktası. Noktamız yanlış yazmışız arkadaşlar. Şurası ona on noktası olacak. Şu diğer örneğin A noktasını almışız. ona on noktası. A noktası ona on. Bir daha bakalım. Birinci örneğimizi çözüyoruz. ona on noktası x eksi ikinin karesi artı y artı beşin karesi eşittir altmış dört. A noktası ona ona on noktası. Evet. İki nokta arası uzaklık ondan iki çıkarıp karesini alıyorum. altmış dört. Artı ondan eksi beş çıkarsam karesini alsam iki yüz yirmi beş. iki yüz seksen dokuz on yedi cevabımız olacak. Yani şey e, O ile merkez ile A arası uzaklık on yedi olduğunu söyleyebiliriz. Bizden istediği şey şurası. Hani sekiz, on beş, on yedi. Yani cevabımız on beş olacak. İkinci yola bakalım. İkinci yol. İkinci yol daha pratiktir. Hani olur da formülü unutursanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi önce denklem sıfıra eşitlenir. X eksi ikinin karesi artı y artı beşin karesi eksi altmış dört eşittir sıfır. Noktayı denklemde yerine yazıyorum. Noktayı yerine yazarsam ona on noktası, on yazarsam altmış dört, on yazarsam iki yüz yirmi beş eksi altmış dört kök içerisindeki değeri bize teğet parçasının uzunluğunu verecek. Şu ifadeler gidecek. Cevabımız on beş olacak. Hani eğer aklınıza gelirse gerçekten çok pratik bir çözümdür bu. Kök P ifadesi teğet parçasının uzunluğunu verecek. Bir de arkadaşlar hani e, olur da denklemde içinde bilinmeyenler, yani genel denklem verip içinde bilinmeyenler verirse de mecbur kalıyoruz ki şu kuvvet, e, şu kök P'yi kullanmaya mecbur bırakılıyor. Çünkü diğer şekilde çözüm yapılabilir ama çok uzun olur. Geldik diğer örneğe. Denklemimiz A noktası eksi bire bir, x kare artı y kare artı mx Artı mx artı üç y eksi bir eşittir sıfır. Evet, x kare artı y kare mx artı üç y eksi bir eşittir sıfır. Noktasının çemberin içinden teğet parçasının uzunluğu dört birim. dört birim olduğuna göre m'in alabileceği değerler toplamını bulun demiş. Hani dediğim gibi arkadaşlar, ben bunu birinci yoldan çözmeye çalışırsam eğer çok zor olur bilinmeyenler. Ee, hani ifadeleri çok zor gelir karşımıza. Noktayı direkt denklemde yerine yazıyorum. Nokta x yerine eksi bir yazarsam bir, y yerine bir yazarsam bir, x yerine eksi bir yazarsam eksi m, y yerine bir yazarsam artı üç, eksi bir, kök içindeki değeri bize teğet parçasının uzunluğunu verecekti. Teğet parçasının uzunluğu da dört birim olduğunu soruda söylemiş. Şimdi şurası eksi bir artı birbirini götürecek. Evet, eksi m artı dört kök içindeki değeri eşittir dört olacak. Her tarafın karesini alırsam eğer, her tarafın karesini alsam e, eksi m artı dördün parantez karesi. Her tarafın karesini alıyorum. Mutlak değer şeklinde karşımıza gelecek. Mutlak değer eşittir on altı olacak. Yani eksi m artı dört ifadesi ya on altıdır ya da eksi m artı dört ifadesi eksi on altı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, karesini aldığımız zaman mutlak değer şeklinde karşımıza gelecek. Yani m değerimiz bir, bir, birincisi eksi on iki, m değerimiz ikincisi ise eksi yirmi artı yirmi olduğunu söyleyebiliriz. Bizden istediği şey şu. M'in alacağı değerler toplamı. Değerler toplamı yirmi artı eksi on iki eşittir sekiz olur. Bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Evet, geldik diğer bir soruya. Diyor K, K ve R pozitif sabitleri veriliyor. Analitik düzlemde küme verilmiş bize. X, Y ikilileri öyle ki x kare artı y kare eşittir r kare. Evet. Çemberi tanımlanıyor. P noktasından M çemberine çizilen teğetlerin uzunluğu K birim olduğuna göre K noktasının geometrik yerinin denklemini bulunuz. Şimdi bir defa çemberimiz merkezi sıfıra sıfır olduğunu biliyorum. Sonra dışında bir nokta verilmiş ve P noktaları olduğunu söylemiş bize. Biliyorum ki merkezden teğete dikmeler göndereceğiz. Merkezden teğete dikmeler gönderilir. Şurası R. Sonra hani P noktasının geometrik yeri demiş ya, acaba x, y ikileri bizi nereye götürecek? Şuraya x diyelim, şuraya y diyelim. İki nokta arası uzaklık formülünden hani x'ten sıfır çıkarsam karesi alsam x kare. Y'den sıfır çıkarsam y kare. Bize teğet parçasının uzunluğunu da vermiş. Uzunluğu neymiş? K birim. Şurası da K birim. O zaman Pisagor bağıntısı yani k kare artı r'nin karesi eşittir. Karesini alsam x kare artı y kare ifadesi karşımıza gelir. Evet. Geometrik yerin denklemi bu olduğunu düşünebiliriz. Yani x kare artı y kare eşittir k kare artı r kare karşımıza gelecek.
İkinci bir yoldan da düşünebiliriz aslında. İkinci yol diyelim. İkinci yol. Yani x kare artı y kare eksi r'nin karesi eşittir sıfır. E hani noktayı denklemde yerine yazdığımız zaman kök içindeki değeri bize k verecek ya. X yerine x yazıyorum. Y yerine y yazarsam yani x kare artı y kare eksi r'nin karesi eşittir. Tabii kök içindeki değeri eşittir k olduğunu söylemişti bize. Her tarafın karesini alırsam eğer x kare artı y'nin karesi eksi r kare eşittir k kare olur. Buradan da x kare artı y kare eşittir k kare artı r kare ifadesini bulmuş oluruz. Yani iki farklı şekilde çözüm yapabiliriz. Evet.